Rüyada balığa gitmek dirliğin bozulabileceğine, bir sebeple kendisine ve ailesine çok dikkat etmesi gerektiğine, aksi halde içlerinden birinin bir şekilde zarar göreceğine, bu sıçrama sayesinde iş kapılarının kendisine tamamen açılacağına, üzgün, karamsar olacağına, eline geçen bazı fırsatlar sayesinde işlerini yoluna sokarak kısa da olsa bir tatile çıkacağına, sorunların ortadan kalkacağına ve uzun bir zamandan beri görülmemiş kadar büyük kazanç elde edileceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada balığa gitmek görmek ardı ardına sıkıntıların baş göstereceğine, yaşayacağı bir gönül ilişkisi ile hayatının daha da güzelleşeceğine, bir sebeple büyük bir hayal kırıklığı yaşanacağına, 40 yıllık hatırı bir kelime ile sileceğine, bebek gülümsüyorsa işlerin açılacağına, kazancının ve rızkının hiç eksilmeyeceğine, bilakis çoğalacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada balığa gitmek yaşadığı maddi ve manevi problemlerin yakın bir zaman içinde sona ereceğine, iş hayatında kazanılan başarılar sayesinde kısmetlerin artacağına, sabırlı olmak ve Allah'a yalvarmak dışında kişinin elinden bu süreç zarfında bir şey gelmeyeceğine, yaşanacak üzüntüden dolayı sağlık sorunları ile uğraşmak zorunda kalınacağına, çok başarılı atılımlar yapılacağına ve hayırlı ve çok bereketli işler yapılacakken çok pişman olunabilecek hatalar yapılacağına, variyetinin her geçen gün artacağına, askıya almak zorunda kaldığı çalışmaları yakın bir zaman içinde nihayete erdireceğine, iş hayatında çok üst mevkilerdeki yerini sağlamlaştıracağına, bazı kişilerin yardımı olmaksızın, zaman zaman kişiyi ezeceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada balığa gitmek gelecekte kendisine kazanç getirecek ve rahat etmesini sağlayacak fırsatlar elde edeceğine, söz nedeniyle üzüntü yaşayacağına, dedikoduların deyim yerindeyse bıçak gibi kesileceğine, türlü musibetlere uğrayacağına, yaptığı işlerde eski başarısına ulaşamayacağına, yeni bir hayata adım atılacağına, kendisini işine vereceğine, tüm endişe ve üzüntülerinden kurtulacağına işaret eder.